Gozi yakalandı Savaş'ın elinde. Bunu özellikle bugün için saklamıştım. Savaş'a özel. Merak etme, Gozi ne yapacağını biliyor. Sen o güzel kafanı yorma. Tamam mı Cuma'cığım?
Oktay nerede? Oktay Şahin nerede?
Ben bilmiyorum. Telefonda konuşuyorduk. Telefonda konuşuyorduk biz.
Yalanı kes. Doğru cevap ver bana. Ulan bana bak. Bu saatten sonra benim kaybedecek bir saniyem bile yok. Seni burada öldürür, gider yolumu bulurum. Söyle!
Tamam. Tamam. Tamam götüreceğim. Götüreceğim.
Yürü! Yürü!
Abi ne yaptın?
Selma'dan bir haber var mı?
Yok, durumu hala kritik.
Bitmemiş mi ameliyat?
Hayır, hala içeride.
Of, of!
Abi ben şu anda emniyetteyim. Bu herif artık savcı olmadığı için mobeselerden illaki bir şey çıkacak. Burcu kontrol ediyor. Sen neredesin? Meryem'den bir iz var mı?
Yok ama olacak. Oktay'ın adamı yanımda.
Ne? Sen ne yapıyorsun abi şu anda?
Oktay'a gidiyorum.
Abi ne diyorsun sen? O herife güveniyor musun?
Güvenmiyorum güçlü. Oktay'ın tuzağına götürüyor beni. Öyle mi lan?
Yok vallahi ben...
Öyle öyle.
Abi ne diyorsun sen? Canına mı susadın, tek başına gidiyorsun?
Ulan Meryem elinde. Bu saatten sonra benim başıma bir şey gelmiş gelmemiş umurumda mı?
Abi söyler misin nereye gidiyorsun?
Oğlum niye arıyorum ben seni? Uzatma. Çubukla istikametine çık. Gidince konum atacağım ben sana. Hadi hadi.
Tamam. Savcılığa gitsin bu dosya. Başsavcı Suzan Hanım ve Derin ifadeye çağıracak. Sen haber verirsin.
Tamam komiserim.
Abimden haber var, çıkıyoruz.
Neredeymiş?
Oktay'ın tuzağına gidiyor. Hadi hadi hadi.
Lan öyle. Sıksana delikanlı gibi. Senin derdin beni öldürmek değil mi? Hadi. Hadi buradayım.
Yo. Ölmüşten beter haldesin şu anda. Hey gidi küçük sargun. Her şeyini kaybet. Sonra bir adam gelsin, kadınını alsın.
Ulan senin... Eğer onun kılına zarar verirsen gebertirim seni. Duydun mu lan?
Zarar mı? Ben mi? Ben Meryem'e zarar vermem. Bunu sana kendisi de söylemişti. Sabah hani. Fırında.
Ulan senin... Orada mıydın lan? Fırında mıydın lan? Geberteceğim lan seni. Geberteceğim.
Emanetime bakmaya geldim lan. Sana mı soracağım? Bakayım dedim küçük Sargun hayatında bir kerecik de olsa bir kadını mutlu etmeyi başarabilmiş mi? Ama yok. Meryem her seferinde daha mutsuz oldu senle. Farkında değil. Ama varacak. Onu asıl mutsuz edenin, ona asıl zarar verenin sen olduğu kafasına dank edecek.
Bana bak lan. Onu bırak beni al. Direnmeyeceğim sana.
Sevdiğin kadın benim elimdeyken yaşayacaksın sen. Böylesi daha güzel. Açsana. Meryem'dir belki.
Lan! Geberteceğim lan seni. Geberteceğim, duydun mu beni?
Bana acımıyorsan Meryem'e acı. Bensizken çok mutsuz olmuş. Çok yalnız kalmış Meryem. Babanın peşinden koş, onun bunun peşinden koş. Kız evde seni beklesin. Ben senin yerinde olacağım var ya. Dünya yansa çıkmazdım onun koynundan. Ki hala da geç kalmış değilim. Bir şansım var, değil mi? Yine olmadı be. Yine olmadı, yine, yine, yine küçük Sargun. Zaten bu ara her şey yokuş aşağı değil mi?
Ulan manyak herif. Senin kaderin Meryem'e dokunduğun anda yazıldı. Ben sana anlatayım olacakları. Önce Meryem'i bulacağım. Bir emaneti var bende, onu vereceğim. Sonra alnından öpeceğim onu. Sarılacak bana. Kulağına eğileceğim. Özür dileyeceğim ondan. Onu bir süre yalnız bırakacağım için. Sen fare gibi kaçıyor olacaksın. Yetişeceğim arkandan. Ödün kopacak. Nefesimi ensende duyacaksın. Seni o çıktığın mezara diri diri gömeceğim. Başında da bekleyeceğim bu sefer hortlama diye. Çekeceğim cezamı. Çekeceğim. Ama bileceğim ki ayrı olsak da Meryem mutlu. Benim Meryem'in yanında olmama gerek yok. Nerede olursam, isterse öbür dünyada olayım. Yine de bileceğim ki Meryem beni bekler. Önünde sonunda ona geleceğimi bilir. Şu anda da bekliyor. Ve ben yine gideceğim yanına. Duydun mu lan beni? Ruh hastası, duydun mu?
Var mı sevdiğin kadına bir mesajın? Onun yanına gidiyorum da şu an. Bakacağım bakalım gerçekten seni bekliyor mu? Eğer öyleyse beni unuttuğu içindir. Hatırlatacağım kendimi. Hatırlayınca da artık seni düşünmeyecek. Çünkü ben ilklerin adamıyım onun için. Bilirsin. İlkler unutulmaz. Eminim.
Geberteceğim lan seni. Geberteceğim. Duydun mu lan? O ruh hastası hayatını başına yıkacağım.
Nasıl olacakmış o? Uçarak mı geleceksin?
Geberteceğim lan seni. Geberteceğim. O hasta dünyanı başına yıkacağım. Duydun mu lan? Duydun mu? Aa!
Abi. Kaçtı. Kaçtı şerefsiz herif. Kaçtı gitti.
Tüm ekiplerin dikkatine, şüpheli dere civarında görüldü.
Sen iyi misin?
Bırak şimdi beni. O herifi polislerden önce biz bulacağız, duydun mu? Bulduğumda da elimden almayacaksın.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.